Ya bile arama da ya beni bekledi bekledi hıyar.
İnanıyorum. Yaparsın. Arkanda.
Gel lan gel lan. Lan gel lan gel. Lan oğlum sakin.
Aha orada. Orada orada.
Hadi hadi.
Ağlıyorum.
Ya sanki VCT oynuyor. Adam bolun üzerine smoke molly atıyor.
Kanka niye hep ben ölüyorum ya? Allah Allah. Ultiyle kaldırabilir misin ben? Yanındayım ama. Heh, aynen.
Evet.
Sağ ol.
3 araç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben niye bu kadar kötüyüm?
Yerleştirildi.
Allah Allah.
76 vurdum. İkisine de 76 vurdum. O dinim gitti bu arada. Ağlayın.
Odinci velet. Reis vuracak mısın reis?
Ya siktir git.
Manyak.
Bir düşman kaldı.
Bu fantezi bu.
O kadar vurdum ya. Bela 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 bela.
İzleyin bela çal.
Ama kimse kimseyi çalmadı.
Melek.
Yaşamasan da bence gelir.
Aga bizim bilgisayar programlama hocası şey demişti. En iyi yazılımcılar şeyden çıkıyor yani.
Kendini
Üniversite okuyup değil de kendini geliştirenler.
Oradan.
Yani kendini geliştirmek önemli olan.
Abi o her yerde önemli ya gerçi biliyor musun? Her şeyde önemli gerçi.
Evet tabii canım, her şeyde önemli.
Abi ben niye hep birini öldürüp arkadaşındaki yüzünden ölüyorum?
Tabii aldığın eğitim de önemli, ona bir şey diyemem.
O zaten abi yani şimdi atıyorum aldığın eğitim yani şimdi Erzurum'daki Atatürk'te atıyorum İTÜ'den yazılım mühendisliği eğitim.
Ona bir şey diyemem.
Sen Erzurum'a ne demeye çalışıyorsun göt?
Onur Üniversitenin adı Atatürk Üniversitesi. Bir şey demiyorum, mal mal konuşuyorum.
Tabii.
Mert Dağa Taş'a.
<laughs> Ne yapıyor amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok yani şeylerde var. Onlarda hamam kültürü var doğru.
Evet abi var var.
Abi Bizans değil yer
Arkası.
Beyler B girdi ama siz bilirsiniz.
Kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu ne?
Kanka biz oyuna yeni başladık 4 kişi.
Tertemiz.
Ne? Ne?
Ben de böyle oynayayım. Ben de böyle oynayayım. Ben de böyle oynayayım mı?
Oha.
Spike A'da düştü.
Çok oku.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Klasik.
Amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Selam.
Aleykümselam.
Kimse bozmazsa ben bozacağım.
Gel taş kağıt makas Zima. Yok yok, taş kağıt makas.
Nasıl?
Orospu çocuğu. <laughs> Amını ırzını siktim.
Tamam. Ben onun biliyorum.
Ben onun anasını siktim şimdi orospu çocuğu. Anneni siktim senin. Bir yakalayayım amını sikeceğim seni. Sovayla Kayo'yla götünü pompalayacağız. Götüne bomba atacağız şimdi amına koyduğumun çocuğu.
Orospu çocuğu seni. Sen
Orospu evladı. Sana oyun kazandırdır mıyım lan ben orospu çocuğu?
Sen yarrağı yedin şimdi amına oğlu seni.
Amını siktimin çocuğu.
Bir canı kalacak götüne yiyecek oku. Ben anasını sikerim valla. Ben install ok atan orospu çocuğuna ben oynatmayacağım.
Salın abi.
Bir düşman kaldı.
Doge ne yapıyorsun Doge yine? Kalktı. Azgın Doğu. Kudurdu ya.
A'da düşman görüldü.
Gösterecek o erkek ya, vuracak. Sana hava atıyor. Ben de vurabiliyorum diye.
Bu sonuncusuydu.
Shit.
Adamla karşılıklı kör oldu.
Elinize sağlık.
C girer bu arada. Koş C'ye koş.
Bak burada değil mi lan?
Aa Spike.
Spike sizde aynı.
Bana piklemesini hiç beklemiyordum lan.
Körün var kanka.
Lan. Ayakta kalan son saniye.
Kruvasan. Hem de tereyağlı. Neyse.
Afiyet olsun. O ne be?
Afiyet olsun lafı duyunca aklıma direkt Atakan'ın projesi geliyor sürekli.
Aa, kim bana vuruyor? Yukarıdaymış. Yine duvarla tepeye çıkmıştı.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Sen de. Aldın onu. Aldım böyle dayı.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal olsun. Arkamdan bir geliyor sanki.
Son 30 saniye.
Yiyor. Sağında. Bulman lazım ki.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor bir orada bekleyip?
Ben olmasam
Niye bakıp beklediler? Bakıp vurmadı.
Ay özellikle şu chamber mı ne böyle sonucu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak Mert,
Ya mermi bitti hale bak.
Ne hale?
Sana 3 şey gelsin. Kesmedi beni.
Lan ne oluyor?
Son 30 saniye.
Sana kaçmışlar bu.
Şey
Duvar kuruldu.
Ananın karbını. Karıbı ne kanka?
Spike yerinde. Rakip öldürüldü. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tek tabanca.
Of aga sen nesin lan? Sen ne yapıyorsun?
Kazandı.
Bir de bana agresif diyordunuz.
Adım adım ileri.
Taha da bugün... Aga beni şaşırtıyorsunuz Taha'yla Doğu'ya.
Bir el daha, bir el daha. Çok sardı beni. Beni çok sardı.
Maşallah.
Bir el daha, bir el daha. Mert, bir el daha. Mert, bir el daha.
İyi geceler Mert.
Ne?
Buraya geçeceğim. Beklesene bana.
Görüş sağlıyorum.
Allah kahretmesin.
Of.
Ben açtım arkadaşlar. Benim. Arkada koşan benim. Korkmayın. İp atayım geleyim, smoke dash atayım gelin arkamdan.
Yerleştirildi.
Zaten şey koyuz.
Belli etti mi? 120 120. Elbow, elbow. Helal elbow. Last step.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop.
TV elbow.
Bir düşman kaldı.
Ulti attı.
Oha.
Ay.
Uy. Harbiden. Uy.
Eyvallah eyvallah.
Oy oy.
Tek tabanca.
Vandal. Nerede bu?
Enayi Vandal. Enayi Vandal.
Oh.
Kanka gelmiş Mert. Mert sen öldün mü? Ölmüş. Infoyu vermeme rağmen öldü adam. Doğukan sen ne yaptın lan? 3 kişiyi ne ara öldürdün?
Bir düşman kaldı.
Ne?
Denge. Ben dengeyi bozuyormuşum gibi hissediyorum.
Çekilin yolumdan.
Dur, balon ulti açtı. Balon ulti açtı, dikkat edin.
Balon mu?
Okey. Köşeye geç. Ben de şuraya geçeceğim. Okey. 3, 2, 1, let's go.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel sıra sende.
Doğukan evet. Hayır hayır hayır.
Oh.
Neyse.
İfadelerini aldı.
Aga şeydeyim işte.
Atakan neredesin lan?
Lobideyim.
Oğlum Atakan nerede?
Son bir kez mid'e gelin.
Dikkat.
O ne o ne? Öldüm bak. Ya ne oluyor?
Hop yukarı.
Gidin ya.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Onur beni kaldırsana.
Kaldıracağım. Ama nasıl kaldıracağım?
İşi bitti.
Bomba dostum yolda.
Doğukan da aslında 2 yaşında.
Halim ben açıldım, kimse yok kanka.
Burası var. Aa, adamı göremedim.
Yallah gel. Ses verme, ses verme.
Aga hepsi orada, koş.
Bir düşman kaldı.
Bela sal, bela sal.
Burada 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 kutuda arkamda.
Çok iyi, çok iyi ulti.
Bir düşman kaldı.
Altta. Vurun onu.
Helal oğlum sana be Doğukan.
Oynayışa bak ya.
Helal olsun.
Sarmal bomba yolda.
O ne? Lan ne yaptın?
Lan ne yapıyorsun? Aa!
Ölmedi ya.
Lan!
Ok veya eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Gene aynısı, gene aynısı.
Tamam şimdi oyunu ciddiye alıyorum, tamam mı? İzleyin şimdi bak. 1.6'dan nereye gidiyorum izle.
Tarek gitti.
Ay. Şimdi dedim ama az önce oyun tecrübesi konuştu, dinlemediniz beni. Yine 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 yine. Dönüyor lan. Dönüyor dönüyor.
Nereye gideceğim be?
Biri gitti.
Oy.
Kimsin? Ya buyurun.
Kimsin? Aa.
Acıdı mı?
Aa, site'da var. Killjoy var. İyi ki vurdum var ya, vuramıyordum. Elimde silah yokmuş, bıçak varmış.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bu arada Rainer AFK.
Okey yapma okey.
Dikkat dikkat.
Oraya doğru gel.
Bakıyorum.
Ay anam. İkisi de orada, ikisi de orada.
Zıplayalım.
Bok yedik.
Gelene kadar süreleri bitecek.
Bir düşman kaldı.
Tur alsana. Bitti. Tur al kanka kanka.